Yaşla birlikte göz çevresinde cildin incelmesi ve yorgun görünüm birçok kişi için estetik kaygılara neden olabilir. Peki gözaltı dolgu uygulaması nedir?
Gözaltı dolgusu günümüzde yüze yapılan uygulamalar içerisinde en teknik ama güzel yapıldığı takdirde de daha dingin, dinamik bakışlar sağlayan ve bakışları gençleştiren bir dolgu uygulaması. Özellikle gözaltı dolgusu otuzlu yaşlardan itibaren genetik nedenler, uyku dengesinin bozuk olması, çalışma şartları gibi dış faktörlere bağlı olarak gözaltı bölgemizdeki çökme, yorgun ifade, hafif torbalanma veya morlukları toparlayan bir uygulama olarak karşımıza çıktığı için otuzlu yaşlardan itibaren yapılabilen bir dolgu uygulaması.
Gözaltı dolgu uygulamasında tam etkinin görülmesi genellikle bir ay sürebiliyor.
Gözaltı dolgusunun etkisini uygulamadan hemen sonra görüyoruz. Derin plana yapılan bir uygulama olduğu için tam olarak dolgunun gözaltına oturması ve entegrasyonu dört altı haftayı bulabiliyor. Maksimum etkiyi ortalama yaptıktan sonra bir ay içerisinde alıyoruz. Kalıcılık konusunda gözaltı dolgusunda kişiden kişiye değişmekle beraber benim tavsiyem genellikle yılda bir defa bu uygulamanın gözaltına yapılması şeklinde oluyor.
Gözaltı dolgu uygulaması herkes için uygun olmayabiliyor.
Burada en kritik faktörlerden bir tanesi uygun gözaltına yapılıyor olması gerekiyor. Aşırı torbalı, ileri derecede deforme bir göz kapağı olan kişilere yapılmaması gerekiyor. Yine aynı şekilde göz anatomisi de ödem e, problemi yaşayanlar, e, uyku düzeninde çok bozuk olan kişiler, e, yine beslenmesi çok kötü olan kişiler, sabahları uyandığında aşırı göz altlarında ödemle uyuna, uyanan kişiler çok uygun kişiler değil e, bu uygulamada. Ee, yine aynı şekilde özellikle yorgun ifadesi olan, yeni başlayan, tek uygulamayla bile sonucu görebileceğimiz doğru ürünle iyi bir teknikle e, yapılan uygulamalar en güzel uygulamalar oluyor.